Saçlarına gözlerine yüzümü süreyim GeL, ağlatma. Gel, bu devran ayrılığın devranı değil. Gel, yalvartma. Ömrünü ömrümü nefesime nefesime ah katayım hadi gel. İsmini dağlara taşlara yazayım. Ömrünü ömrümü nefesime nefesini ah katayım hadi gel. İsmini dağlara taşlara yazayım. Düşerim ne olur yamacından bırakma beni. Sevdan ile, sevdan ile söndürme beni. Dışarısı ayaz, dışarısı hasret, yüreğimde yangın var. Sevdan ile, sevdan ile söndürme beni. Bu muydu kanka?
Yok canım.